Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Ben Orhan Alkan. Bu derste bir objeyi animasyon olarak renklerini hareket halinde animasyon framemiz hareket ederken onun renk değişimini inceleyeceğiz. Bunun için biz front ortho'ya geçiyoruz. Front ortho'da bir tane ben küre oluşturuyorum. Bu küremize Cycles Render'de, Blender Render'de de aynısı. Sadece tek farkı Blender Render'de. Blender Render'da buradaki sahnedeki hareketi görebiliyorsunuz. Cycles'ta Render'da görüyoruz. Bir tane biz buna renk atadık. Bu renk atadıktan sonra arkadaşlar şuraya geliyoruz. Mouse'umuzun imlecini Color'ın üstüne getiriyoruz. Daha sonra klavyemizden I'ya basıyoruz. Bakın bunun kenarı sarı bir renk aldı. Burada da bir sarı renk aldı. Daha sonra 10. frame'ye gelip buradaki renk düzenimizi yeşile getiriyoruz. Şöyle. Bakın hiçbir şey seçili gibi değil. Burada da herhangi bir etki yok. Hemen I'ya basıyoruz. İmleci üstüne getirip I'ya basıyorum. Burası sarı oldu. Burası da sarı oldu. 20'ye getiriyorum. Mavi. Buradan yine color'ın üstüne gelip I'ya basıyorum. 30'a gelelim. 30'da sarıya geliyorum. Tekrar I'ya basıyorum. 40'a geliyorum. I'ya basıyorum. Ama Ctrl Z yapalım. Çünkü önceki de sarıydı. Buradan renk seçelim. Açık mavi. Şimdi I'ya basalım. Peki imleci üstüne getirmediğimiz zaman yani bu rengi alacak mı? Biz bir renk tanımlayalım şöyle. Herhangi bir yerde imleç. I'ya bastığımız zaman gördüğünüz gibi bakın ne çıkıyor? Farklı bir şey çıkıyor. Onun için biz color'ın üstüne imleci getirmemiz lazım. Buradan bastığımız zaman I harfine klavyede buradan alıyor. Şu anda bastığımız zaman herhangi bir işlem görmüyorsunuz. Bunun sebebi Blender'daki gibi default sahnede bu görüntü gözükmüyor. Bunun görüntülenebilmesi için render moduna girmemiz lazım. Burada görüyorsunuz. Biz ışığımızı alalım şöyle. Işığımıza sun diyelim. Ondan sonra use node'dan şöyle azıcık bir ışık verelim. Evet.
Burada şöyle 3'e geçtiğimiz zaman daha net görürüz. Şimdi bu animasyonumuza bakalım ne yapmışız. Bastık, yeşil, mavi, sarı. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey seçili değilken belli olmaz ama şuna tıkladığımız zaman, yani objeye tıkladığımız zaman bu objenin animasyonlu olduğunu görüyoruz. Sıfırdayken beyazdı ve geldi yeşil, geldi mavi, sarı, açık mavimsi gibiydi ve pembemsi bir renge geldi. Tabi pembe bu renk değil de böyle bir renk oldu. Anlatmak istediğimiz bu kadardı. Herkese iyi günler dilerim.